Ankara'da Doğu'nun ilk operasının yaratıcısı müzikolog alim Üzeyir Hacıbeyli'nin 140. Doğum yıl dönümüne özel konser düzenlendi.
Azerbaycan'ın dahi bestecisi, Doğu'nun ilk operasının yaratıcısı, müzikolog, yazar, oyun yazarı ve akademisyen Üzeyir Hacıbeyli'nin 140. Doğum yıl dönümü Ankara'da düzenlenen özel bir konserle kutlandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in 3 Şubat 2025 tarihli kararıyla ilan edilen Anma Yılı kapsamında 31 Mayıs'ta Ankara'da Çanakkale'den Karabağ'a Zafer Destanı adlı konser gerçekleştirildi. Etkinlik, Azerbaycan Kültür Merkezi ile Türkiye Kültür ve Turizm Başkanlığı Opera ve Bale Genel Müdürlüğü işbirliğinde organize edildi.
Çanaqqala'dan Qarabağa Zəfər konserti əslində iki dövlətin birliyini, iki xalqın birliyini simvolizə edən böyük, möhtəşəm bir tədbirdir. Bu tədbirdə həm Azərbaycan, həm Türkiyə ifaçıları birgə performans göstərdilər.
Azərbaycanın devlət sənətçilərinin katılımı ilə çox rəngarəng səsləndirmələrlə çox gözəl şarkılar bizlərə qardaş ölkəmizdə Türkiyə tamaşaçılarına, Türkiyə tamaşaçılarına biz təqdim etdik, sunduk. Əlbəttə bu cür konserlər, bu cür etkinliklər iki ölkə arasında, iki qardaş ölkə arasındakı kültürel ilişkiləri gücləndirməklə Azərbaycanın zəngin mədəniyyətini qardaş ölkəmizdə tanıtmaq amaçlıdır.
Azerbaycan'la ilgili dahi besteciyi anmak istedik. Eserimize de Çanakkale'den Karabağ ismini verdik ve Zafer Destanı koyduk. Bu çalışmayı da dahi besteci Üzeyir Hacıbeyli'ye ithafen sunmuş olduk.
Konserde Azerbaycan'ın halk sanatçıları Azerin ve Azer Zeynalov'un yanı sıra Kamil Kaplan, Çınar Onur, Güner Erkan gibi sanatçılar sahne aldı. İki kardeş ülkenin tanınmış opera sanatçılarının seslendirdiği eserler izleyicilerden büyük alkış aldı.